Yemin dizisi yeni bölümde en son Gülperi'nin konaktan gitmesiyle Cavidan Hanım ve Emir çok üzülecek. Çünkü Gülperi'nin ne kadar üzgün olduğunu Emir bir kez daha görecek. Ve Emir artık Gülperi'yi bir an olsun aklından çıkaramayacak. Cavidan Hanım da Gülperi'nin tekrar konağa gelip Emir'le evlenmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Cavidan Hanım Gülperi'nin ne kadar mutsuz olduğunu giderken görecek ve Emir'den Gülperi'nin Beyhan'dan ve Savaş'tan kurtarması için elinden geleni yapmasını isteyecek. Tabi Savaş ise en son Emir'in elinden tekrar konağı almasıyla ne yapacağını bilemeyecek. Ve yeni bölümlerde Beyhan büyük bir ihtimalle Yiğit'i kullanıp Emir'den intikam almak için harekete geçecek. Fakat Gülperi Beyhan'ın Yiğit'e bir zarar vermemesi için elinden geleni yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.